Survivor Ekstra hesabından Twitter'dan
Tamam da ben de sana diyorum ki
Hemen hemen anket.
bir anket açabilir miyiz? Ne diye açalım Semih?
Hakan'cığım
Senin önerin ne?
Bur burada kim haklı?
Reşat haklı mı, haksız mı diye.
Ama burada haklı diye bir şey yok ki.
Yok ki böyle bir konu yok.
Bir şey yok.
Hayır ama burada ne oluyor? Şimdi o kavga değil aslında benim tamam.
Ya burada bak sadece Semih'in dediğine katılıyor musunuz diye bir anket yapabiliriz.
Tamam, Semih'in dediğine katılıyor musunuz?
Evet.
Evet, Semih'in dediğine katılıyor musunuz?
Sevgili seyirciler, Semih Öztürk'ün dediğine katılıyor musunuz? Survivor Ekstra hesabı otuz saniye sonra Twitter'da paylaşacak.
Semih, Semih Twitter'da çok güçlü, kesin katılırlar.
ilk ilk oyu at, ilk oyu ilk oy benden gel, geldi. Katılmıyorum.
Ben de katılıyorum.
<laughs> Tamam zaten katılmıyorsunuz.
Katılmıyorum abi.
Siz söylediğiniz gibi düşünceniz.
Bir dakika, neden katılmadığımı söyleyeyim. Şimdi seyirciler söyleyecek, o kadar kişiye bağlamayacak.
Evet.
Ben temsil, katılmayanları temsil ederek ben konuşmak istiyorum.
Paylaşıldı mı sevgili Rüzgar?
Şimdi burada kardeşim bir kere hiç alakası yok senin söylediğinden. Adam yeter yeter diye bağırıyor. Ayrıca Batuhan'la İsmail'in de ona bir tepki vermesi hiç alakası yok. Adamlar oyunu kazanmış.
Seviniyorlar.
Ona niye tepki versinler? Adamlar oyunu kazanmış.
Seviniyorlar.
Ya bir dakika kardeşim.
Tepki bu, seviniyorlar.
Ya adam da sen istiyorsun ki adam nereye gidiyor diyorsun. Adam Meksika'ya gidecek hali yok. Adam oradan zaten bench'ine doğru dönüyor.
Bench'ine dönüyor.
Ya adam geliyor senin suratına yeter diye bağırıyor.
Nereye gidecek?
E senden tepki göremeyince de dönüyor gidiyor oradan.
Ya kardeşim yeter diye yeter kendine kızıyor adam.
Tamam, şunu da o zaman şunu da konuşalım.
Onlarla ne alakası var?
Kendine, tamam bak kendine kızıp
Bu e, bence yüzde yüz.
Evet.
başkalarını da yedirmeye çalışıyor orada. Ama kimse muhatap olmuyor
Hayır hayır.
Tamam şimdi
onunla.
Bak.
Zaten muhatap niye olsun ki adam?
sen yüzde yüz diyorsun ya Reşat hatalı. Bir de şöyle bakalım.
Evet.
Diyelim ki senin dediğin gibi üstlerine üstlerine gitti ve gitti. Bu Survivor'da kim yapmadı? İsmail değişik sevindi, o değişik sevindi.
Evet. Hepsi yapıyor.
Bu yine onu, yani kaybeden yarışmacı böyle şeyler de yapabilir.
Buna ben bir şey demiyorum.
Bu yine onu suçlu yapmaz.
Siz, siz hani Reşat'ta hiçbir sıkıntı görmediniz ya, ben sizin
E, yok bence.
Semih.
düşüncenizden farklı düşündüğüm için
Yok.
Bir örneklendirme yapabilir miyim?
söyledim bunu. Yoksa Reşat yapabilir bunu. O ona bağırıyor, o ona bağırıyor.
Semih.
Bunlar
Evet.
Yolda yürüyorsun.
normal şeyler.
Telefonla kız arkadaşınla ya da eşinle kavga etmişsin.
Evet. Tamam.
Tamam mı? Sonra sinirleniyorsun. Telefonu kapatıyorsun. Orada önüne yoluna bir adam çıkıyor. Adam yoluna çıktığı için ona bir bakış atıp bir de soldaki adam da yoluna tekrar çıkıyor. Ona da bir bakış atıp devam edersin ya hızlı adımda.
Ama aynı şey değil.
İşte Reşat'ınki bence böyle bir şey.
Evet, kesinlikle öyle.
Sen sokakta gördüğün adam senin hayatında olmayan bir adam. Yani o adam senden yanlış anlamayabilir.
Yani bak.
O adam herhangi bir adam. Onlar herhangi değiller ki birbirlerine karşı.
Ama bak adam hani ne bakıyorsun dese ya da adamın bakışına, bak, senin bakışına karşı adam böyle ne bakıyorsun kardeşim dese adamın üstüne yürürsün ya, öyle bir zaten tansiyondasın. Reşat burada öyle yüksek.
Ya bir şey
Evet.
Çok yüksek.
Onu söylüyorum işte. Ama siz diyorsunuz ki Reşat'ın hiçbir sıkıntı, hiçbir problemi yok.
Sevin
ya
Kendine var,
ama bir şey yapmıyor.
ya
Bir şey ama bir şey
kendine, onlara yok.
zaten yeter.
yapmıyor iki tarafta.
Yapmıyor da ne yapacak daha? Adamın yüzüne bağırıyor, adamdan tepki gelmiyor.
Ya ya bağırıyor da kardeşim, adam zaten oyun
Reşat'ın suratına böyle bağırsalardı.
Tamam, tamam devam edeyim.
oyunu kaybetmiş abi.
Devam edeyim. Yolda yürüyorsun.
Evet.
Kavga etmişsin kız arkadaşınla.
Ama yol olmuyor. Yol olmuyor.
Telefon kulağında.
Bak yoldaki adam herhangi biri.
Bir dakika. Telefon kulağında.
Yeter diyorsun.
Kız arkadaşına bağırıyorsun.
Evet.
Yeter diye.
Oradaki adam üstüne alınır mı?
Aynı şey değil.
Ya
Çünkü buradaki Reşat'ın yeterini zaten adam kazanmış çünkü.
Yok, bu, bu, bu örnek
Adam
abi
aynı Murat abinin örnekleri gibi oldu.
mutlu o sırada.
bir dakika bir dakika.
Olmadı.
Sen şimdi bırak Murat abi.
Bence güzel oldu.
Hayır bir dakika. Bak
Rakip biliyor Reşat'ın
Evet,
dinle beni.
kendine kızdığını.
anketi ne olur şey yapalım Twitter'dan
Ya ya sabaha kadar
Sonuç olarak önemli olan rakiplerin hepsi Reşat'ın kendine kızdığını biliyor.
on dakikalık bir anket.
ya herhalde zaten kardeşim adam zaten bağırdığı şey yeter. Yeter diye bağıran bir adama İsmail'le Balaban niye kızsın, niye tepki versin? Adam zaten oyunu kaybetmiş.
Evet.
Kendine bağırdığı belli. Oradan on tane çocuk çevirsen o adadan Desen ki kardeş bu kime bağırıyor? Abi kendine bağırıyor diyecek.
Murat abi kendine kızıyor, kendine kızıyor ama Batuhan'ın suratına bağırıyor.
Evet.
Üstüne gidiyor, Batuhan ciddiye almıyor.
Ya üstüne gitmiyor kardeşim.
Geçiyor oradan.
Adam.
Sonra İsmail'e bakıyor.
He.
İsmail'den de bir şey çıkmıyor. Oradan devam ediyor.
Senin dediğin şöyle olur.
Ya bir şey çıkartmak istiyor mu orada Reşat sizce? Bence istemiyor.
Yok be abi.
İstiyor tabii ki.
Ne
Hayır abi yapmayın.
Nasıl istemiyor? Heh, bak soru bu.
alakası var?
Doğru. Reşat, burada Reşat'ın amacı ne?
Reşat'ın amacı kendi sinirini dışarı çıkarıp bençe yürümek.
Kendi kendine bağırıyor.
Önüne çıkan İsmail'le Batuhan'a da ufak bir sitem yapıyor.
Evet.
Ama öyle onları da rahatsız etmeyecek. Bizi de beni de rahatsız etmedi mesela.
Kimse.
Yani ben bunu gördüm. Bilmiyorum Sema ne
Beni çok rahatsız etti.
Rakiplerine etmediyse zaten biz niye rahatsız oluyoruz?
Evet, oylamayı
Ben anlamadım.
Beni çok nasıl?
çok merak ediyorum.
Yani ben yorum yapamaz mıyım Sema?
Evet.
Yok, onlar o
Ötekiler neden yapmıyor? Çünkü adam çok yükseldiği için
Evet. Semih.
Geldi.
onlar da
muhatap almak istemiyorlar.
Geldi mi sonuç?
yapıyor hepsini. Onlar da yapıyor.
Ne çabuk geldi ya.
Evet, ekstra seyircisi seni tanıyor biliyor musun? iki bin yedi yüz oy gelmiş. Bir dakikada.
Biraz daha gelsin, daha bir dakika.
Tamam peki okey. O zaman sonucu
Söyle, söyle
Ne, sen,
söylemiyorum.
tamam, fark etmez,
sen niye seni
Tamam
söyle.
niye seni tanıyor dedin onu anlamadım.
söylemiyorum okey. Efendim?
Niye seni tanıyor izleyici?
Yanıldığını biliyorlar çünkü.
Ha.
Bak şu an yüzde altmış yedi hayır.
Nasıl yanıldığını? E nasıl?
Yani
Sana katılmıyorlar şu an.
Tam yüzde altmış. Ne oldu yüzde altmış yedi hayır olunca?
tamam.
E orada kaç?
yüzde altmış yedi, yüzde altmış yedi bir şey ama.
E tamam.
Bir, şey, bir istatistik veriyor.
E, e, katılanları ne yapacağız şimdi? Katılan, öyle düşünenler de var demek ki, değil mi?
Katılan bir otuz üç var. Var var tabii ki var.
Siz yüzde bir milyon falan diyorsunuz, öyle bir şey yok ortada.
Ya ben şöyle bak.
Ya kardeşim.
<laughs> Ben panoramada da ekstra nerede olsam olayım genelde yoruma açığımdır ama doğru tektir. Bu yoruma açık bir şey. Kabul ediyorum.
Evet.
Ama yoruma açık kısmında ben o yüzde yetmişlik taraftayım.
Bir de abicim kim bir dakika ben onu anlamıyorum ya.
Öyle de gidiyor şu an.
Kim daha fazla oy verirse o kazanmıştır. Diğerlerine ne yapayım diye.
Benim gibi düşünenler de var Murat abi, onu
E, olur mu öyle? O, onu ne, sen
Var tabii
söylüyorum.
senin gibi düşünenler kaybetmiş oluyor.
ki, var var.
Nasıl kaybet? <laughs>
Kardeşim ben şimdi Allah Allah.
Semih oy yağıyor oy.
Ya
Bak şu an evetler
Ya senin gibi
kardeşim öyle, öyle, öyle
çoğalıyor bu arada.
düşünenler kaybetmiş oluyor diyor.
evet çünkü anket yapıyor adam.
Nasıl yani?
Kim
Evet.
Murat abi bu bilimsel bir şey değil ki.
daha fazla? Ya kardeşim.
Bu yoruma açık bir konu.
Ya şimdi bir dakika biz maç yapıyoruz. Bir dakika kardeşim senin dediğin şuna benziyor.
Bilimsel geçerli olan bir şey değil.
Biz maç yapıyoruz.
Evet.
Ben seni iki bir yeniyorum. Sen diyorsun ki ben de bir gol attım. Bana ne attıysan attım ben iki bir
O
Aynı
yenmişim seni.
matematiksel bir
şey değil.
Ama bir şey söyleyeceğim bak.
gerçek.
Ne alakası var yani?
<laughs>
Aynı şey değil.
Olur mu aynı şey değil?
Sosyal medya şöyle bir şey. Murat abinin gömleği kırmızı mı siyah mı diye koyayım. Yüzde yirmi siyah çıkar mesela.
Evet.
Bak.
Koy ama orada manipülasyon oluyor.
Sosyal medyada böyle bir şey vardır.
Burada manipülasyon yok.
Ya, ama hayır.
Ya
İnan ki
Koy diyor bir de.
Hayır, tamam, doğru
öyle bir durum da var. Evet,
ya kardeşim
söylüyorsun.
oylamaya çok ciddi bir katılım var burada.
devam et.
Birazdan sonucu söyleyeceğim.
Daha da artar o. Daha da artar.
Artar. Aynen artar.
Artar. Artar çünkü hiç alakasız şey söylüyor.
Ya sen niye öyle saygı du- duymuyorsun ya?
Adam ben
Orada yüzde otuz beşlik bir kesim var değil mi?
Ciddi bir kitle.
Niye sen bu
Tabii ki.
ay insanların görüşüne
insanların görüşüne saygı duymuyorsun? Saçma sapan diyorsun,
Ve gittikçe
hayır
alakasız diyorsun.
artıyor. Gittikçe artıyor bu arada.
insanlar bak artıyor. Sen gittikçe çökersin.
Ne, niye çökeyim ya?
Gör bak öyle olacak.
Adamları bir daha ver, rica ediyorum. Bir, Sayın Reji bir daha verir misiniz?
Neyi veriyor ya?
Görüntüyü. Ad, sadece geliyor beş
Evet.
Ya
saniyelik olay.
Bizi al
anladık abi elli bin kere
beş
sevgili Rıza.
adamın nereye gitti?
saniyelik olay. Reşat diyorum ki ben Batuhan suratına doğru bağırıyor. Batuhan muhatap almıyor. İsmail'e gidiyor. Ondan da cevap alamayınca devam ediyor. Tam ekran, tam ekran. Lütfen.
Adamın yolu orası
Lütfen.
Abi böyle bir şey yok ya.
ya. Adamın yolu orası ya.
Ne bu şey, Emir'in yolu mu bu?
Bu ne?
Adını Feriha koydum.
Şimdi bir dakika, bir dakika arkadaş.
<laughs> Ne diyor bu ya?
Bir dakika ya. Bu şey, ya bunun dediği ne biliyor musun?
Ha ne bu? Bak bağırıyor adamın suratına.
Orası yol.
Abicim bir dakika ya biz buradan biz buradan yayın bittikten sonra Hakan sen nereye gideceksin kardeşim?
Murat abi nereye gidersen ben bugün senleyim yani.
Bir dakika onu demiyorum kardeşim.
Sen nereye ben oraya bugün.
Bir dakika. Yok benim bir yere,
Eve gideceğim.
İki tane yol var.
benim bir yere gidecek halim mi kaldı?
Maslak, Maslak yolu da var. Düz de gidebilirsin.
Benle, benle takılırsan yanmışım. Benim bir yere gidecek halim yok.
Levent'e gideceğim eve.
Nereye? Eve mi gideceksin?
Nereden
Ben
Evet abi.
gidiyorsun?
de bir dakika.
Maslak yolu da var takınılan, düz de gidiyor.
Ya olur mu kardeşim? Ben şimdi bir dakika. Ben buradan çıkınca her programdan çıkınca eve gidiyorum. Şimdi bu yani ben eve giderken bu beni görse diyecek ki sen niye eve gidiyorsun? Nereye gideceğim abi? Otele gidecek halim yok ki. Adam da kendi bench'ine gidiyor. Nereye gidecek?
Hayır.
Hayır, şu anlamda haklı bir bakış şey var ama
Hayır diyor hala ya.
Bak o da aynısını söylüyor.
kendine isyan var ve karşı taraf olayın içine çekme yok orada.
Yok.
Çekmeye çalışıyor,
Hiç alakası.
Yok.
gelmiyorlar.
Yok. Reşat,
Gelmiyorlar.
Çekmeye falan çalış.
ama bugüne kadar Reşat'ta öyle bir enerji gördün mü sen hiç?
Var.
Nerede var?
İsmail'e devamlı laf atıyor. İsmail, İsmail.
Reşat
Ama burada ne var ki?
Hadi İsmail işine bak, devam et.
tartışmalardan nefret ediyor. Reşat nefret ediyor tartışmalardan.
Ama bak daha demin ne söyledin? Bugüne kadar Reşat'ı hiçbir olayda böyle şey görmedik dedin.
Evet. Nefret
Genelde biz
Kim dedi, ben öyle bir şey
ediyor.
Reşat'ı...
demedim.
Ay, kim biri söyledi, sen söyledin.
Murat abi söyledi.
Ne
Ama
Murat abi dedi.
o?
Murat abi söyledi, özür diliyorum.
gerçekten Reşat tartışmalardan hep kaçıyor.
Doğru.
Tabii tabii.
Gerçekten yapamıyor ve istemiyor.
Ben de buna katılmıyorum. Şimdi bak, katılmadığım bir konu daha var. Reşat devamlı karşı tarafa laf atıyor.
Nasıl?
Reşat'ın bugüne kadar kavgasını söyle.
İsmail'ler mı İsmail, İsmail devam et hadi.
Bir kavgasını söyle.
Üstü kapalı böyle mizahi bir şekilde laf sokuyor devamlı.
Semih sana bir şey söyleyeyim mi? Çok açık bir şey söyleyeyim.
Evet.
Ben Survivor'da olsam, tamam mı? İki haftada yirmi oyuna çıkıp üç oyun alsam kimseye gidip artistlik yapacak yüzüm olmaz.
Evet.
Burada benim bağırmam yeter demem sadece kendimedir. Yolumun üzerine çıkarsa bir racon keserim ama öyle bir şey mahiyetli değil. Sadece bir bakış atarım. Bağırarak bench'ime böyle aslında pıs pıs ama bir tık da böyle e, o aslanlığımı, Karadenizliği göstererek giderim. Bu kadar. Burada kendine kızıyor zaten.
Şimdi şöyle bir, aslında burada şöyle bir durum var.
Öyle bir yüzü yok çünkü.
Ee, ya, ya, yaralı bir aslan var. O yaralı aslan başka bir mahalleden geçiyor. O mahallenin de delikanlıları çıkıyor karşısına. Kaçamaz da. Kaçamadığı için bir kükreyim oradan geçeyim. Onun amacı o.
Ya mahallenin delikanlı, mahallenin delikanlıları mahallede bak mahallenin
Yol yok yol. Evine giden sokak arası çocuğun.
Tamam, doğru
Evine giden sokak.
bir dakika bir dakika.
doğru. Oradan geçmesi gerekiyor.
Mahallenin delikanlıları,
Güzergahı o.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
mahallenin delikanlıları mahallede mutlu abi. Şimdi diyor ki mahallenin delikanlıları, mahallenin delikanlıları eğer şeyde kızgın olsa onlar üzerine alınacak.
Güçlü, onlar kazanmış.
Mahallenin delikanlıları zaten oyunu kazanmış. Gayet mutlu. Adam adamın yeteri meteri umurunda da
Gülüyor. Mahallenin
O zaman
değil.
delikanlıları gülüyor ama orada gülüyor.
o zaman bir şey söyleyeceğim. Reşat madem bu kadar sinirli ya da bir niyeti var, sudan çıkınca Çağrı'ya direkt yürüseydi.
Yapamaz ama kaybetti.
Reşat da orada bir hop üçe taktı geriye.
Doğru.
Doğru değil mi şimdi?
Ama şöyle, kaybettiği için
Doğru değil mi Murat abi?
Evet, evet.
Hadi o zaman devam et, Çağrı karşında.
Çağrı işte ama.
Orada Doğan olsaydı, <laughs> Batuhan olsaydı ne yapardı?
Yapardı. Yapardı.
Yürürdü. O zaman işte burada şey demeyeceksin. Burada bir Reşat da ufak bir R yaptı Çağrı'yı görünce.
Yaptı.
R yaptıysa demek ki oradaki niyeti de bir şey yapmak değil bu adam.
Değil değil.
Değil, bir şey değil.
Bakış attı sadece.
Söylüyorum işte, bir kükredi kaçtı.
Ya çamura çekmedi.
Peki hatası ne?
Çamura çekmedi.
Reşat'ın hatası ne? Sen hani ben burada savunmuyorum hata dedin.
Burada hatası değil. Siz dediniz ki Murat abi direkt Çağrı şöyle, Çağrı böyle, Reşat'ın hiçbir suçu yok, kendiyle alakalı falan. Ben Reşat'ın bu e, yeter isyanının sadece kendisiyle alakalı olmadığını söylüyorum.
Ha, anladım.
Başkalarını da oyuna çekmeye çalışıyor. Onun o oyununa gelmiyorlar. Bu kadar basit. Yoksa Reşat burada çok suçlu falan diyemem. Öyle bir şey yok ortada.
Anketimiz devam ediyor. Son üç dakika Survivor Ekstra hesabı Twitter'da Semih'in dediğine katılıyor musunuz? Reşat, İsmail ile Batuhan'a bakış atıp olayın içine çekmeye çalıştı mı? Evet diyorsanız, Semih'e katılıyorsanız Evet'e, katılmıyorsanız hayır'a basabilirsiniz.
Birkaç tweet de okuyabilirsin sonra programın sonuna doğru oradan.
Aa, estağfurullah, tabii ki okuruz ya.
Şeye.
Mesela ilk tweet bak, öndekini sen oku, ben okumayayım şimdi.
Gelen.
Ne yazıyor?
Gelen.
Semih kaos peşinde.
Tamam, devam edelim.
Bu yönetmenimiz yönetmenimiz mesaj atmış bize.
<laughs> Böyle bir şey yok. Bir tane tweet almış o da.
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Tipik Hakan
Hayır, önümde duruyor. Bak onu okuttum hatta.
Bakın bir mesaj gelmiş.
Hatipoğlu hareketleri Murat abi.
Bir, bir dakika bir dakika.
<laughs>
Ee, peki bakın yönetmenimiz ne atmış Yalkın?
Semih kaos peşinde. Buyur.
Peki İsmail Reşat'ı yenince bağırınca Reşat İsmail'e ne bağırıyorsun bağırma dedi. İki gün önce diyor.
Ya ben çok eğleniyorum burada ya.
Onlar da var evet.
Vallahi billahi.
Öyleymiş.
Ne, ne demiş?
Ya onlar da var.
Ne bağırma mı?
Ne bağırıyorsun bağırma demiş.
Evet.
Reşat mı İsmail'e?
Evet.
E ne var ya bunda, ne var ki yani?
Evet, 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 evet.
Niye bağırıyor?
Evet yani bunlar...
İsmail Reşat'ı yenince bağırıyor.
Evet.
O da ne bağırıyorsun?
Reşat bu tarz şeylere giriyor. Siz girmiyor diyorsunuz da.
Ya ne giriyor? Adamın daha bir
Reşat
Çok tartışmalardan hep kaçtığını gördüm.
tane vukuatı yok ya.
Mesela o kızların şeyinde falan.
Adamın şu ana kadar bir tane vukuatı yok.
bak laf söylüyor, kimse ona cevap vermiyor. Cevap verseler, cevap verseler olay büyüyecek.
Benim telefon kapalı ya.
Reşat da böyle biraz hani söylüyor ya, şimdi kadınlar da rahatsız oluyor. Diyorlardı Reşat'ın bu üslubundan biz rahatsızız, Aleyna Çalışkan falan.
Hı hı. Evet, evet.
Şimdi ben Reşat'ı gördüğüm gibi bunu söyledim. Reşat da diyor ki ben Karadeniz insanıyım, böyle konuşabiliyorum, kimse yanlış anlamasın. Ama zamanla yanlış anlayanlar çıktı. Aleyna Çalışkan çıktı. Aleyna Kalaycıoğlu rahatsız olduğunu söyledi. Karşı takımdan da rahatsız olanlar olacak. Bu göreceğiz şimdi bak. Bu saatten sonra göreceğiz. Çünkü Reşat onlarla birebir polemiğe girmeye başladı artık.
Her, herkes.
Ben şeydeyim. Tweet, tweetleri oku dedin ya, oradayım ben.
Smile diyor adama ya. Evet oku.
Hayır. Senin şimdi şöyle bir şey. Ben şimdi sırayla tweetleri okusam bana laf edeceksin. Diyeceksin ki Hakan Hatipoğlu böyle böyle yapıyor.
Ya sen de
Ya yüzde otuz beş var.
Yani ya
bak Hakan'cığım.
Yüzde otuz beşten o mesaj atan yok mu
Allah aşkına.
Hayır ya Semih abi saçmalama.
hiç? Tweet atan yok mu? Tweet atan
Devam et.
<laughs>
yok mu?
Sırayla devam et. Hani araya boşluk
Sen ne yap biliyor musun?
Senin
Ben sana
vermeden.
yorumunu okudu.
söyleyeyim. Sen arada buna bir şeker ver.
Bağırıyor.
Ötekileri oku
Hayır
Yok canım.
çünkü genelde fazlası senin senin fazlası odur yani.
çok saçma bence. Kendine kızdı. İki haftadır oyun alamıyor.
Sen arada buna bir şeker mesela on taneden dokuz öyle de
Boş yapıyorsun Semih.
Ha şey mi?
bir tanesi.
Oğuzhan Koç'tan kendime sardım mı?
<laughs> Kendime
Kendim yok abi.
Öyle, öyle bir şey değil bu.
sardım.
Bak sana yemin ediyorum ilk yirmi mesajı arasında e, seni destekleyen bir şey yok. Bir yorum yok. Bir tane var, şöyle var. Survivor'da tek Semih'i destekleyen, yani Survivor'da sadece Semih'i destekliyordum ama katılmıyorum mesela. Bir tek bu var.
Olabilir, ne kadar güzel, ben saygı duyuyorum. Sizin gibi ben
Heh, bir tane geldi.
Hakan.
ben sizin gibi demiyorum ki.
Batuhan fanı bir arkadaş sonuna kadar Semih abi kalp koymuş.
Bak.
Bence bunu retweetle.
<laughs>
Bak şimdi bir şey bak bir şey
Retweetle bunu.
Ya ben şimdi çıkınca bakacağım orada.
bir şey diyeceğim bak. Hakan,
Hepsini retweetleyeceğim.
Bak bak. Bak vallahi ya.
Hakan bana bak şimdi bak bir şey diyeceğim. Evet ben bir tane mesaj gördüm.
Buyur abi.
Yazıyor.
Ne yazıyor?
Semih'e katılıyorum. Ama gülmekten.
Ya.
<laughs>
Ya siz yüzde otuz beş değil mi arkadaşlar?
Bakayım hemen.
yüzde otuz.
Ben saygı duyuyorum.
Şu an son durumu söylüyorum.
Birçok insan öyle düşünebilir.
Evet, anketimiz şu an itibariyle anket sona erdi.
Ben fikrim bu değil ama.
on üç bin sekiz yüz dokuz oy geldi.
Aa.
yüzde otuz beşe altmış beş.
Şimdi daha da geliyor. Sona mı erdi?
Erdi erdi.
Daha da geliyor. <laughs>
Sona, sona eri on dakikalık açtık ki hani daha da açılmasın fark.
Sona şey, on dakikalık açtım. Şimdi arkadaşlar siz de yarıştınız biliyorsunuz. Bir yarışmacı çıkıyor. <laughs> Ya bir yarışmacı sudan çıkıyor, senin üzerine doğru geliyor, bağırıyor yeter diye.
Evet.
Sen ciddiye almayabilirsin. Ama bunu ciddiye alacak çok yarışmacı tanıyorum ben. Benim yüzüme niye bağırıyorsun kardeşim diyecek çok adam biliyorum ben.
Burada Reşat yani dua etsin, Batuhan gülüyor orada, şey gülüyor. İsmail çekiliyor. Elini, İsmail elini uzatıyor bak.
Hiç rahatsız olmadılar.
Madem onlara tepkisi yok, İsmail elini uzatıyor, niye Reşat elini uzatmıyor?
Kızgın, kendine kızgın.
Kızgın.
Yani insanlar...
Kendine kızgınsa İsmail'le bir derdi yoktur değil mi?
Ama o kızgınlıkta İsmail'i düşünmüyor zaten. Bir an önce kendini suya atmak için gidiyor.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Çocuğun tavrı bu.
Nabız yüz elli. Kaçıncı oyunu kaybetmiş. İki haftadır oyun alamıyor aşağı yukarı.
Evet.
İki tane oyun almış. Bir yerde bir şey var yani. Hani sıkıntı var. Reşat kendiyle orada. Kendime sardım Oğuzhan Koç. Olay o yani burada aslında.
Kendime sardım.
Ama Oğuzhan Koç kendime sardım diyor, sonra şey o hayatındaki kızla ilgili bir şeyler söylüyor. Kendime sardım olmadı yaktım falan. Sen yaptın her şeyi falan diyor yani.
<laughs>
Sen yapacaksın.
Şimdi e,